Merhabalar sevgili dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim sevgili dostlar. Evet, bu videomuzda sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçenki videomuzda sizlerle beraber Unity içerisinde Visual Studio nasıl kurulur, bu editör nasıl kurulur onu göstermiştim. Bazılarında kurulum yapılırken bazı hatalar oluyor ve editör kurulmadığı için o yüzden biz de kodlamayı biraz zorlaştırıyor. O yüzden o bug'ı göstermiştim size. Bug'ı düzeltmiştik. Sizlerle beraber kurulumunu tekrar yapmıştık ve size hafiften C Sharp'a giriş yapmıştık. Void Start'ı anlatmıştım. Debug.log'u anlatmıştım ve Void Update anlatmıştım arkadaşlar. Debug.log'u geçenki videomda o kadar fazla değinmedim ama sadece ekrana yazı yazdırır onu göstermiştim. Arkadaşlar debug.log'u biraz daha detaylı anlatmam gerekirse arkadaşlar biz sadece orada yazı yazdırmıyoruz ekrana. Bazı hatalarımızı görmemizi sağlıyor. Mesela biz bir x değeri diyelim. X değerini biz 55 biliyoruz ama x aslında 35'miş. Yani biz bunu görüyoruz. Yani biz bunu o x değerini 55 yapacağız ama. İşte tekrardan değer atıyoruz ve x'i 55 yap. Böyle. Ha, bu arada biraz da spoiler verdim şimdi işleyeceğimiz ders için. Evet. Şimdi sizlerle teker teker sayısal veri değerlerini tanıyacağız sevgili dostlar. Evet. İlk değerimiz gelsin o zaman. Int. It ne lan? Int. Int arkadaşlar şudur. Sayısal değerler taşır sevgili dostlar. Int'e mesela atıyorum yaşınızı gireceksiniz diyelim. Yaşınız 58. Hatta şöyle yapalım. Yaş diyelim. Yaş eşittir 18. Yani bu işe yarar. Ya yaşınızı, belirli kilonuzu tutmak istediğiniz her tam sayı olan her şeyi burada tutar sevgili dostlar. Yani int tam sayı değerleri alır ve böyle belirli bir sınırı vardır bir de int'in. Size göstereyim böyle. Böyle yaparsanız tam sayı değil bu abi. Abi de tam sayı sabit çok tam, hatta şurada görüyorsunuz tam sayı sabit çok büyük der. Yani int'in alabileceği bir kapasitesi vardır sevgili dostlar. Onun dışına çıkamaz ve onun dışında int böyle eksili bir değer de alabilir. Eksi 18, eksi 21 de alabilir. Ve mesela atıyorum bunu konsol ekranına yazdırabilirsin. Şöyle diyelim. Debug.log pardon nokta log yaş. Yaşı 21 mesela. Yaşınız 21 mesela. Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada şeyi de göstermeyi unuttum herhalde sizlere. Böyle boş obje oluşturuyorsunuz. Script'inize atıyorsunuz. Script oluşturmayı geçenki videoda create deyip C# script deyip oluşturabilirsiniz zaten. Eğer geçenki videoyu izlemediyseniz bunun da önden bilgisini vereyim. Böyle oyunu başlatıyoruz arkadaşlar. Debug.log'dan Ekrana 21 yazısını yazdırıyor sevgili dostlar. Yani int'in arkadaşlar anlatabildiğim değeri budur. Onun dışında sevgili dostlar float değişkeni var. Float arkadaşlar rasyonel ifadeleri içerir sevgili dostlar. Kesirli ifadeleri içerir. Yani 1 bölü 5 kesirli ifadeleri, noktalı işaretleri içerir sevgili dostlar. Mesela atıyorum hızı eşittir. Bu arada bir değer atamak isterseniz sevgili dostlar eşittir kullanmak zorundasınız. Eğer bir değişkene bu değişken arkadaşlar bunu mesela ileride mesela şey yapabilirsin. Bunu yaş eşit deyip 22 de yapabilirsin. Yani değişken demelerinde asıl mantığı budur. Bu da değişken türüdür. Int değerindeki değişken türüdür. 1.5 f. Arkadaşlar burada float'ta 1.5 değerinde dönü hızı olacak. Mesela karakteriniz var diyelim. 1.5 hızında dönecek. Bunu yapmak zorundasınız sevgili dostlar. Kesirli ifadelerde, yoksa hata alırsınız. Yani float'ta böyle arkadaşlar. Double değişken dediğimizde bunda hızı aynı şekilde, bunda da aynı şekilde rasyonel ifadeler kullanılır. Yani ise bunda float'tan ayrı bir şekilde daha çok veri girebilirsiniz ve bunda 1.5 deyip şeyi kapatabilirsiniz. Ha, bu arada farklı değişkenler olması lazım, yoksa olmaz. Çünkü bilgisayar şey diyor sana, kardeşim ben iki tane hız demişsin. Bir tanesi float, bir tanesi double. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Float değeri double ekleyemezsin diyor. Ve şurada zaten kısa kısa bir hata verdi bize. Onu değiştirdik. Hız 2 yaptık mesela. Yani genel mantığıyla veri türleri bu şekilde. Sayısal veri türleri genellikle daha çok sayısal veri türleri var ama genel anlamda yoğun kullanım şeklinde daha çok biz bunları kullanırız sevgili dostlar. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.